Ne yapıyorduk? <laughs> Top mı diyordun? New diyor, new. Ya da top today değil de bu hafta hiç bakmadık değil mi? This week. Bu haftanın topları. Yani bu hafta en çok yorum alanlar arkadaşlar. Niye, niye demeyelim yani, bozuyor abi işi. Güzellerini izleyelim. Kötüleri bayıyor, diğerinin enerjisini düşürüyor amına. Hadi bak. Tuğkan abi bir buçuk yıldır depoda duran çekiliş devirici laptopu chat'e övüyordur.
Burada, buradan basacaksın hop, kapağı bak yağ gibi açılıyor. Deponun en dibinden çıkarttım ya. Pentin hortudu. yüz yirmi sekiz kilobat. Bak şu griye bak, şu maviliğe bak. Şu efendim şuradaki nefti siyaha bak. Şuradaki efendim.
Emote'u gördünüz mü?
Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Ay. Diz çöktüm dünyada.
Ulan kanalı, ulan kanalı. Oli moli. Oğlum adama helyum parti muhabbetini biliyorsunuz, sesi değiştiren. Herife helyum çıktı, sesi değişmedi. O kadar kalın sesi incelmiyor. <laughs> İşte kalın olunca demek.
İnsan var da büyükmüş yani. İnsana göre de büyükmüş.
Çocuk değilmiş diyor. Ha. İnsana göre de büyükmüş ne demek amına koyayım.
Aynen bayağı büyükmüş. Evet abi ya kalın yani bayağı demek ki. Büyük ya. Gördüm ben fotoğrafını, bayağı büyük ya.
Ne oldu?
Hayatım bu akşam ev boş, bize gelsene.
<laughs> Gerizekalılar. Bu çocuğu banladık mı biz? O abi ka- kedi karıncaları devirdi dediği zaman olan şey değil mi bu? <laughs>
Hayatım bu akşam ev boş, bize gelsene.
Gerizekalılar ya. Ağzınıza sıçayım ya. <laughs> Ne yaşıyorsunuz oğlum siz?
Yaklaşıyor, size yaklaşıyorlar, size
Ne olur bir açıklama izin verin bari.
Tamam ulan.
Ne olur bir açıklama izin verin bari.
Tamam ulan. Açıkla ulan hadi açıkla, acaba nasıl açıklayacaksın çok merak ediyorum.
Sizi yemin ediyorum ben eskiden bu kadar şerefsiz bir değildim. Bu adam düştükten sonra bu adamın yanında kala kala beni de
Adam ekibe girdikten sonra kanalı.
kendi gibi şerefsiz yaptı. Evet, itiraf ediyorum ama bu şerefsiz
O da Cordyceps.
kendi gibi şerefsiz yaptı. Evet, itiraf ediyorum ama bu şerefsizlik bir hastalıktır. Ve ben tedavi olmak istiyorum, gerçekten istiyorum.
Bu mu yani açıklama?
Bu.
Madem öyle ben de gemimde şerefsiz istemiyorum.
Geliyorlar amına koyayım, dur dur dur. Zekalı ya.
From the top, make it drop. That's some wet. That's some wet. Now
Abi bana fırça bıyık demeyecektim. Bu arada fenasın, başa belasın. TikTok dans yapan erkeklere bayılıyorum diyeceği o sırada Gikas'ın performansı.
from the top, make it drop. That's some wet. That's some wet. Now get a bucket and a mop. That's some wet. That's some wet. I'm talking. Huh.
Yani.
Bitti diye üzülme Hikmet. Yaşandı diye sevin.
Paramı geri ver, paramı geri ver.
Aa, para mara yok. Bitti gitti.
Nereye gitti lan?
Bunu farklı etini izledik.
Şöyle ki bu tarlaya bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere de bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış.
Ha sikerim kekene mekereni, paramı geri ver!
Arif kesin yapar. Yapar, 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 yapar.
O biraz ucuzdu.
Tabii yaparım oğlum. Görevi
Değil ya. Biz Kopil'le iddiaya girdik en sıkısından. Arif şu kapıyı kıramaz diye.
Hangi kapı?
Nemoşi'yle donate atmış. Gün gelir gün geçer, ay aydıkça ömür akar, sen tozlandı. İki yılın hesabını yaparken kılıcımın keskinliği senin canını almak için yıllardır gün sayar. Kurt geri döndüm. Bursum yattı S A demiş. <laughs> Manyak mısın oğlum sen ya? Senin chat'teki nickin ne oğlum? Adam bir seri hayali şey yapıyor ya. Kim geldi lan? Baboli mi geldi? Baboli hoş geldin kardeş.
Sınıfın kapısını. Ben kırar diyorum. O inatla kıramaz diyor.
Kırarım tabii oğlum. Demir bahçe kapısını bile kırarım.
Eh. Bursa'da bir saat, dünyada yedi yıl. Güzel burada Holmes, Holmes, Holmes ün yayın açmasını bekleyeceğiz.
Kürdandan kolları var, tutamaz o, kırılırım. Kürdandan kolları var, düşersem of kırılırım.
Bursa değil ben burada demiş. Ben Bursa'da diye okudum, kusura bakmayın. Klaf ne yapıyor acaba ya? Klaf'la arada bir konuşuyoruz. Başka bir dünyaya daldı o ya. Psikolojisi bozuldu benim yanımda onun. Benim de bozuldu, onun da bozuldu.
E, Ceren'in borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? E, bu bura e,
Bir de buraya işbirliği eklemiş ya.
çöp var, bilmem ne var, anladın mı? E, çök dökmez, bilmem ne, anladın mı? Ez, anladın mı? Porat, bilmem ne, anladın mı? Bakmaz, anladın mı? Bel oldu. Evet. Evet.
<laughs> Nvidia girdi lan.
Bel oldu.
üç bin doksan. Oğlum o kadar çok anlattım ki artık anlatasım gelmiyor. Ne yapayım ya? Ezberlediniz artık.
Bakmamız lazım.
Kanalı. Libido mu arttı? Ne oldu oğlum orada?
Amına koydum ne şey bana akıl veriyor, sik kırığına bak.
<laughs> Rust oynarken chat'i gören Tukan.
Amına koydum ne şey bana akıl veriyor, sik kırığına bak.
Geçen Rust'ta çok triggerlandım ama ya. Oynayamıyorum daha. daha. Bir yandan chat'e bakıyorum, onu yap bunu yap. Anam. Anam. Oğlum böyle bir şey besleyeyim mi lan?
Ne çirkin hayvansın sen ya. Sen ne çirkin hayvansın sen, ne çirkin hayvansın. Gel. Gel sana evi gezdireyim madem artık benim roommate'imsin. Artık evi beraber gezeceğiz, dolaşacağız, gel.
Çok tatlı bu arada. Harbi besleyesim var ya.
Ha. Bura benim yatak oda bak, iyice bak. Bura benim yatak oda. Tamam mı? Bura
Kolsuzsun Rasta. Biliyorum. Ee sen yönlendirme yapınca kolun mu çıkıyor bir yerden amına koyayım?
koridor. Bak şu tuvalet var ya, sen orada kalacaksın.
Kafasız ya. <laughs> Yorum yapıyor.
Aleminden, internet aleminden ilk defa biriyle karşılaşıyorum.
Ya heyecanlanacak bir şey yok. Her şey çok güzel olacak. Gelecek kızın nicki Daisy Girl. Pembe bir şey giyecek. Dur bakayım gelmiş mi?
Geldim la, geldim oğlum, geldi mi?
Yok abi daha gelmedi. Sakin ol.
Ah bir anda adrenalin patlaması yaşadım ya, bak ağzım dilim
Ya bırak şimdi boş boş içerikler yapmayın ya.
kıpkırı. Bak, görüyor musun?
Tamam kardeşim benim, tamam.
<laughs> Komut veren, darlayan chat.
Tamam kardeşim benim, tamam.
Ne yap? Tamam tamam lan geç geç şöyle geç.
<laughs> Bence baya kötü filmdi bu. Hatırlamıyorum bile.
Bunu da attım story'e, millet şey sanmış. Anlık sanmış. Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Ne diyorsunuz oğlum siz ya? Balık editinin sonu. Bak video çektiğim anlayınca sanki çok bir bokmuş gibi milletin yüzündeki aydınlanmaya bakın. Bak şimdi. Mesela şu an Besko'ya bakıyorum. <laughs> Çok komik amına koyayım. Evet, evet, abi yapar artık abi. Bak bu bu tamam mı? Greb'in sikinde değil dünya. Ay sallantısını tamam al böyle açayım. Bak Greb'e bak. Greb'in tek fokuslandığı şey yemek. Eli çatalında. Diyor ki artık şu fotoğrafı çek. Şu yemeğe bir gömüleyim diyor. Bak hiç mimik yok. Ee, yemek yiyeceğim bakışı o. Mert ve Ahmet coolluğundan zaten ödün vermiyor. Bakalım. Aman ay ya sikeyim yapacağım. Fully ayıp olmasın diye gülüyor. <laughs> İşte bu. Bu kadar komik değildi yani.
Amına koyayım memleket. Herkes çok dürüst. On numara. Kimle konuşsan konuş herkes evliya amına koyayım.
Bunu izledik.
Sanki bir yavşak benmişim.
Ayna. Bunu da hatırlıyorum.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz!
<laughs> Ya gidin bak.
Yok yok, split değil.
Olur sana bassam ne olur, hip hop aslan doğru. Spor deyip sabaha kadar yatsan ne olur, kafadan atsan ne olur, kim takar lan doğru? Yayın açıp
Oğlum hiçbir karakterin çenesi yok lan yine.
olur sana bassam ne olur, hip hop aslan doğru. Spor deyip sabaha kadar yatsan ne olur, kafadan atsan ne olur, kim takar lan doğru? Yayın açıp full anla anlatsan ne olur? Diyelim ki bu seferlik yalana kanayım, seni geçip yalakana bir çaksam ne olur? Peki kesip sana bayağı free yapsam ne olur? Tehlikeli hayat ama niç yastan bu olmaz, sesin gelir bana parazit bastan doldur delik deşik.
Oo.
Sallama Mutlu. Görmeden inanmam.
Hay hay göstereyim.
Mutlu. Mutlu bana bir şey oluyor. Mutlu. Tamam lan sakin ol. Tamam la tamam sakinim. Ama lütfen milyonların oynadığı Wolfteam bana da oynat.
Tamam la hadi gel yine iyisin. Az Albert'te takıl. Hediyeleri açma.
Bu arada biz, en azından ben gayet içten, gayet normal, onun bir sellout olduğunu başından söyleyerek geyik yapa yapa, trolleye trolleye sellout yapıyorum oğlum. Bence o konuda iyiyim. Reklamın ne kadar yapıldığından tartışmıyorum. Ama böyle şey yapmıyorum yani. Hani, e, merhabalar bugün e, falan değil. Nefret de ediyorum. Firmalara da söylüyorum. D L S S ne? üç bin doksan. Wolf Down.
Ulan küçüklükten beri hep köpeğim olsun istemişimdir. Allah nasip etti. Bas oğlum bas.
Neler gördüm. Ne ihanetler gördüm. Ne sevgiler gördüm.
Aga be. Bu adam kadar da anlık linçlenip ondan sonra özlenen, sonra tekrar linçlenip bir sürü küfür ettikten sonra özledik reis, aziz başkan, tek başkan denilen. Yani ben bu kadar gitgelli bir fanatiklik veya sevgi bütünlüğü görmedim ya. Ben mi yanlış düşünüyorum ya? Benim gördüğüm hep bu, şahit olduğum bu. Bir dönem oluyor içinden geçiyorlar adamın. Bir dönem oluyor abi başkanım özledik seni oluyor. <clears throat> Max F B taraftarları. Oo. G S kim ulan? Abi Fenerbahçeli olmak tektir. Geri kalan tüm taraftarlıklar boştur demiş bir arkadaş. Sektirsin ne diyor? Gelsin sesliye. Siz kendinizi halledin.
Fulya da benziyor ha. Holmes'lere Babali Tukan abi. Benim adım artık Tukan abi mi kaldı? İki kan mı diyorsunuz? Korku oyununda olur gibi.
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Oğlum bu Kordi değil lan. Kordi böyle bir... Kordi hiç benzemiyor bu.
Biz neyi kaldıracağız? Bizim hiçbir şey kaldırdığımız yok. Adamlar kaldırıyor, biz kaldıramıyoruz.
Karıncalar Formikam çil takılırken video için gelen Tukan abiye bakışları. <laughs>
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Ya siktir.
Dakikalarını yani güzel dakikalarını sayar olduk. Çek Cumhuriyeti maçı. Aman.
Aman.
Aman. İkinizi de tutayım da şöyle. İkinizi Bir şey oldu mu?
Haldun Bey'i tutalım arkadaşlar. Haldun Bey.
Ee, platformun üzerindeyiz.
Şey,
Platform kaydı ayağımda.
Ben ikinizi de tuttum. Ben ikinizi de tuttum diye düşünüyorum.
evet.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Şöyle, Şöyle biraz dinlenebilisiniz isterseniz.
Yok yok. Yok, tamam.
Harbiden bir oraya git bir buraya git.
İyisiniz değil mi?
Tamam, iyiyim iyiyim. İsterseniz ben çıkayım yayından.
Şöyle alalım.
Ha, Caymarsı şey koyuldu, asker Koyuldu.
arkadaşlar. Aman.
Bir şey oldu.
Aman. aman.
Çabuk çabuk çabuk.
Aman arkadaşlar. Böyle bir minik kaza geçirdi çünkü kendisi.
ailesi, Ailesi, sevenleri merak eder.
Onun için platform Kaygan olduğu için buradan kaydım biraz.
olur, olur.
Onun için.
Ama şu bir gerçek ki yakaladım mı bırakmam.
Sağ, sağ ol hocam.
Hiç merak etme.
Toksik olmaktan nasıl kurtulurum? Madde bir, yanıldığını kabul et. Ah Bedir'im ah. Oh, ulan Kobra. Sakin ol. Ay. Tamam. İngiltere'deki araştırmacılar maskenin üzerine kilotlu çorap takmanın maskenin fitnesini iyi. Bunu oğlum yıllar önce söyledik amına koyayım. Ver görüntüyü. <laughs> Bunlar hep önlemdi o zamanlar. Fotonun tamam var. Harbi gece olsa da aksak, gece olsa da bir Bannerlord aksam, gece oyuna girince <laughs> Batı Burada Azrail'ler kurtar.
What you doing on the street? We went.
What's up, shorties?
What did you say?
Ha.
Tuğkan abi karınca çiftliğime katıl butonu eklendi olur gibi. Elraenn YouTube karınca çiftliğim.
Ha.
K Ç bir.
Sucuk alma. Ha. Ha. Sucuk alma. Alma sucuk. Oğlum yiyorsunuz yiyorsunuz sabahtan beri sizi izliyorum. Bir taneniz şuradan geçerken bir sucuk satın almadı lan. Ayıptır oğlum, hep beleş hep beleş. Ah. Lan seni, lan seni bitiririm lan.
Çok ayıp ediyorsun, Instagram'dan niye haber vermedin? Oğlum ne bileyim unuttuk onu ya.
Bitiririm lan seni. Ulan dördüncü sucuk alışı. Nerede lan?
Holmes Volta çalım atamayınca olur gibi. Özledim Volta'yı da ya. Geçen mini game yaptık Holmes'un yayınında. Bir tokatlamışım.
Elime. Tamam bir şey yok. Bir şey yok tamam. Şimdi bu bana bir şey yaptı mı bu?
Yılan ölü.
Bana bir şey yaptı mı? Bana bir şey yaptı mı? Dur bir dakika ya, bir şey yaptın bana. Bir yılan şey yok. Bir şey var mı? Ben bir şey yaptım mı? Bana bir, bir dakika, bana bir şey yaptı mı şu anda? Tutuyorum, ağzını elliyorum. Bana bir şey
Baksana ya, hadi geç kaldı. Lan bu nasıl sonu amına? Baksana ya, hadi geç kaldı. Lan bu nasıl sonu amına?
<laughs> Katalog yanından geçiyor bir de her kuşatmanın amına koyayım. Bir bulamadım onu, öldüremedik gitti ya. Canım çekiyor bak oğlum, öyle şey yapmayın. Evet, güzel. Elinize kolunuza sağlık. Gülüyorum artık. Oturdu gibi biraz.